Hangisi bu? Bizimki değil bu.
Merhaba arkadaşlar, ben Nebahat Güngör. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Ashab-ı Kehf'in ziyaretine geldik. Kanalıma abone değilseniz abone, like ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Ashab-ı Kehf'e giriyoruz.
Hadi gel.
Bir şey diyemiyoruz.
Nasıl ikindimi kılmış ya
Yani. Kıldıysan teyzem otur dinlen. Gel ama yukarıda mağaraya bakacağız.
Daha çok karada mı?
Yok yok, şurası hemen aşağı ineceğiz.
Araçla gitmemiz gerekiyor, doğru mu? Evet. Tam merkezde. Böyle kabirle cami bir arada değil mi? Oraya daha önce gitmedim ben de. Hani şeyini biliyoruz, kıssasını.
Kafile gelmiş, kafile bile. Tur. Abla limon dondurma verelim.
Hadi gel anne. Evet, şu an mağaraya iniyoruz.
Her gün, her gün. Bir de çoban köpekleri var demiştim değil mi? Kıtmir. Onlar da hemen mağaranın o açıklık var ya, hemen orası, o ilk girdiğimiz yer değil de biraz daha böyle hemen şurası. Hemen orada deve taşına benzeyen bir taş var. Deve taşı diyorlar da deveyle alakası yok. Oradan kopan bir taş parçası. İnsanlar ellerini, yüzlerini, her şeylerini sürdükleri için kaygan hale gelmiş. O tür şeylere inanmayın. Burada bidatler ve hurafeler çok fazla yaygın. Kıtmir de ne yapıyor? Ön ayaklarını uzatmış. O da 309 sene uyuyor. Ama o çevrilmiyor.
Neboş, şurada demir var. Onun için orada kaybolmuşlar.
Şimdi kaçılsınlar oraya.
İstem dışı, yani bizim haberimiz olmadan biz sağa sola döneriz. Bizim haberimiz olmaz. İnsanlar sağa sola döner. Ama hayvanlar öyle değil. Hayvanlar 309 sene olduğu yerde kalmış. Bir doktor, Hristiyan bir doktor. Bu ayet-i kerimeyi okuyunca inanmıyor.
Ayşe suyu tutsana.
Araştırıyor, diyor ki o insanlar 309 sene sağına soluna döndü, hayvanlar da dönebilir mi diyor. Dönmesi lazım diyor. Araştırıyor, bir tıp uzmanı, doktor. Ondan sonra hayvanın dönmediğini Kur'an-ı Kerim'den öğrenince ve kendi ilim dalına ispatlayınca o da şehadet getiriyor, Müslüman oluyor.
Yavaş aşağıya. İneceğim de kaçılırlarsa.
Böyle bir olayımız var. 309 sene onlara yarenlik etti, bekçilik etti. Ve onlara Peygamberimiz diyor ki, yani Allahu Teala Peygamberimize diyor
Ya bak şuraya.
Aa, burada kaybolmuş.
ki, ya Muhammed, sen onları mağarada uyurken görmüş olsaydın vallahi korkar kaçardın diyor.
Gidebilir miyim ben?
Cenab-ı Allah onlara 99 tane ismi var.
İnsan
Celal sıfatı yani, tamam mı?
Hadi aşağıya gel.
Onlara bütün o gören insanlar ondan hep ürkmüş, kaçmışlar. Cenab-ı Allah öyle bir koruma veriyor. Ve onlar uyanıyorlar. Uyandıktan sonra birbirlerine soruyorlar. Diyorlar ki biz burada ne kadar kaldık? Diyorlar ki onlar bir gün veya daha az bir süre. 8 saat, 12 saat uyuduk, 24 saat uyuduk gibi. En iyisini Allah bilir diyorlar ve acıkıyorlar. İçlerinden Yemliya Hazretlerine para veriyorlar. Diyorlar ki şehre gitsin, yol açalım şöyle sadece birkaç kişinin gireceği yolumuzu açalım, bayanlar gelsin. Evet. Ve Yemliya Hazretlerine para veriyorlar. Helal olan, temiz olan yiyeceklerden getirsin. Gözünü dört açsın, bizim burada olduğumuzu kimseye söylemesin ve bilgi toplasın gelsin diyorlar. Yemliya Hazretleri çıkıyorlar. Çünkü onlar yazın girmişti, kış olmuş, tamam mı? Yollar değişmiş, ağaçlar değişmiş, insanlar değişmiş, mevsimler değişmiş. Yemliya Hazretleri gidiyor.
Yavaş, gel buraya çek.
Şehir merkezine gidiyor, elinde para. Ne yapıyor?
Burada kayboldular.
Helal olan, temiz olan yiyecek. Sadece teşekkür ederim.
Kayboldukları yer.
Ekmek buluyor değerli dostlar. Ekmek alıyor, fırıncıya getiriyor, parayı uzatıyor. Fırıncı paraya bakıyor ki 300 sene öncenin parası.
990 yıl burada kalmışlar.
Tarihi bir para. Çok değerli, hazine gibi yani. Çok değerli. Şüpheleniyor, hemen güvenlik güçlerine haber vererek diyorlar ki sen hazine buldun, define buldun, söyle bakalım. Hemen kralın huzuruna getiriyorlar. Tabi Kral Dakyanus ölmüş, onun yerine başka bir kral gelmiş, onun yerine başka bir kral gelmiş. Çok şey değişmiş 300 senede. Ve kral Allah'a inanıyor, o dönemin kralı Allah'a inanıyor ama şehir halkı öldükten sonra dirilmenin hak olduğuna inanmıyorlar. Devir hangi devir? Hazreti İsa'dan sonra Peygamberimizin doğumundan önce oluyor bu olay. Hazreti İsa ile Peygamber Efendimizin arasında gerçekleşiyor. Hemen bitiriyorum, duayla bitiriyorum. Hava sıcak, çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi Kral diyor ki evladım bu parayı nereden buldun? Saçı sakalı uzamış, lisanı değişik, çok değişik bir insan yani. Sen kimsin? Bu parayı nereden buldun? Sonra Yemliha Hazretleri anlıyor ki yani anlıyor yani arada bir şeylerin ters gittiğini anlıyor. Diyor ki efendim biz sizin yerinizde Dakyanus isminde bir kral vardı. Biz onların yardımcılarıydık. Allah'a inanıyorduk. Kaçtık geldik. Sonra uyuduk işte 300 sene geçmiş. Böyle böyle. Hemen kral onları çok seviyor. Şehir halkı da seviyor. Ve Yemliha Hazretleri ile mağaraya kadar geliyorlar. Diyorlar ki ne olursunuz bundan sonraki hayatınızı bizimle geçirin. Size ev verelim, arazi verelim, size misafir edelim.
Abi söyle ben ancak kendimi tutuyorum.
Bundan sonra hayatlarınızı bizimle beraber geçirin. Onlar da mağarada böyle kalabalık ana baba günü olmuş böyle. Diyorlar ki gidiyorum hemen. Diyorlar ki ne yapalım? Dünya hayatını tercih edelim. Artık hayatını tercih edelim. Allah bizi korumuş, koruma altına almış.
Çok sıcak burası.
Ne yapalım? Onlar tekrar dua ediyorlar. Bu mağarada ikinci kez Cenab-ı Allah onların insanların gözleri önünde isim veriyor.
Tamam.
Ne oluyor? Hazreti İsa'nın Cenab-ı Allah
Her yapan.
onlar ölmedi. Onlar diri. Onların mezarları, kabirleri, türbeleri, yazıları yok. Sadece burada uyudukları yer var.
Adam okuyacağız.
Ve değerli dostlar, İslam çok kıymetli.
Şey lastik var.
Sizleri çok seviyoruz. Diğer misafirlerimiz var. Allah hepinizden razı olsun.
Önceden getirdim. Hadi gel. Hayatta vermezler.
Burada şöyle bir özellik var değerli dostlar. Siz sadece bu mağarayı ziyaret etmiyorsunuz. Siz buradaki Ashab-ı Kehf Hazretleri'nin ruhaniyetlerini, kendilerini ziyaret ediyorsunuz. Ve ziyaret ettiğinizden dolayı Cenab-ı Allah dualarınızı %100 kabul ediyor. Buna emin olabilirsiniz.
Gel Elif Hanım. Ben yapayım. Gel. Fotoğraf. Gel fotoğraf çekeceğiz.
Gel anne. Gel anne.
Hep beraber ama.
Gel ben de çık.
He? Biz de çık. Gel
Buyurun. Evet buyurun. Limon dondurma. Teyzeme ver bakalım. Gel abi gel. Gel gel. Halte gel halte. Hah teyzem geliyor. Teyzem bir hayrat yapar şimdi. Hayrına dağıtırız çocuklara. Dağıtak mı teyzem? He he. Sen hayır yapacaksın, biz dağıtacağız senin adına ha. Para vereceğim, biz dağıtak ha yerine. Çocuklar sevinsin.
Evet.
Soruyorlar. Soruyoruz bu teyzem ben. Evet.
Herhalde istemem diye.
Evet buyurun limon dondurma verin. Evet buyurun limon dondurma.
Ne kadar var ablam? Allah Allah, maşallah maşallah. Çok güzel. Nur yüzlü bir teyzem.
Evet, buyurun, limon dondurma buyurun.
Gerçekten ha bak bu yüzüne bak ne kadar nurlu. Vallahi billahi. Ben böyle temiz yüzlü bir insan görmedim.
Hadi camiye gidelim.
Teyzem de gariban çıktı ya.
Anne camiye.
Nerede abdest al?
Bu çocuklara vereyim sana o zaman sen orada.
Oraya bir.
Hah, gelin çocuklar, bu teyzemiz bak. Buna dua edin. Evet, bu teyzem.
O nereye gidiyor kız?
Abdest.
Ha, oradadır.
Evet orası abdest yeri.
Ne boş.
Ne anne?
Bırak bırak. Daha çok çekilecek yerler var.
Ay. <laughs> Kaçtılar. Sana bir şey yapmayacağım.
Ben girdim.
Evet, akşam namazımızı da kıldık. Şu an buradan çıkıyoruz. Şimdi Tarsus'tan da çıkacağız. Adana'ya doğru yol alacağız. Allah nasip kısmet ederse kazasız belasız inşallah. Şurada da Tarsus Belediyesi'nin yazdığı yazıları var. Ayetleri yazıyor. Ashab-ı Kehf gerçek yaşanmış bir olaydır. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor.
Tamam olsun. Adana şuraya şey.